Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. İşte fetih haftasından dolayı işte sınırsız fetih kasası falan gelmiş. Yani ekstra kasası falan geri gelmiş yani fetih olarak. Halbuki yani içerik aynı bu arada. Onun dışında AKS gelmiş. AKS ZP'li Fetih AKS. Dur sesini kısalım. Gerçi siz masaüstü ne kısmışım da. Şimdi bunun özelliği ne onu göstereyim. Birinci aşamada hep bir günlük vardı sanırım aynen. İkinciye geçiyoruz işte. Yine bir günlük. Değişmiş. Ama buraya geldiğimizde sınırsız MPT var. Yani göz kırpıyor buradan bana ama şu ikisi çıkarsa bunun ikisi de sınırsız yani boşa gelmiş olur. İhtimal nedir bilmiyorum. Bende de fazla bir ZP yok ama çıkarsa iyi olur. Neyse bunu bir deneyeceğim ilk başta videoda. Belki tek de çıkarız videoya özel, neden olmasın. Aa, buralar kırmızı oluyor lan. Bu da yeni bir özellik herhalde. Bunda şey yanma bileti var ya, bu ikinci şans. Ona güvenerek açıyorum. Evet bak mesela yandı. Yanınca ne veriyorum? Zigana veriyormuş normalde. Resmini eklememişler. XP tabii ki almıyoruz. Bak tek de MPT bak. Bu bir sanattır arkadaşlar. Nasıl geliyor şimdi? Ah be. Ya deyip bir kere çıkarmak istiyorum ya. Bu Celestial'de çünkü niye bende sınırsız? Yani demek ki bu adama sınırsız geldi. Yok. Öyle değil. O Bor 12 de AKS'den çıkarmıştım. Çelik yelek %10 geç. Hadi bir MPT be. Çok bir şey istemiyoruz arkadaşlar. Sadece MPT istiyoruz. Basit, net, kolay. %50 kayıp azaltıcı. Bir kere daha oynadık. Ne bu? Katana. Ha, burada da C5 var. Anladım. Geç. İkinci aşamadayız. Ne geldi? Bir günlük M4 Subsale geçiyoruz tabii ki. Onda bayağı bir günü var bende. 3 günlük ikili bomba. Yani kötünün iyisi. Çünkü ikili bombamın süresi azdı. Ne geldi? Tepme azaltıcı. Geç. Yapıştırma bomba geç. Onu kullanan yok.
Aa, son aşamada kullanabiliyoruz mu? Önce kullanamıyorduk diye hatırlıyorum. Aa, çok iyi lan o zaman. Dur. Son aşamada da kullanıyorum. <laughs> Lan yine kullanıyoruz, yine o geliyor, olaya bakalım. Neyse. Çevirdik bir daha. Ya. İkinci bilet kullan. 7 Zigana geliyormuş. Bir adet şans arttırıcı %30 geç. Yine Bora 12. Son kez açacağım. Bak çok yanıyormuş ya bu arada bak. Bilet olmasa. Ulan bilet olmasa dedik yine yandı ama. <laughs> O bu da çok pahalı ya. Alınır mı ki ya? Sınırsız geliyor da şimdi garanti değil. Her 21 gelse, bilmem ne gelse daha boşa gidecek ama. Bunu alsak. Dün de bundan bana şey çıktı. Fatih kasası gelmişti. Fatih aynen Fatih Fethiye Fethiye Fatih mi dedik dedim bir an. Ne açabiliriz? Ama 25 bin altın bilemedim ya şimdi. Bir tane bir tane açalım hadi, video özel. Bir tane açalım. İnşallah açtığımıza değer diyorum. <laughs> Abi vardı bu ya. Abi oldu mu şimdi güzel kardeşim? Ne bu? O iyi lan, ZP geldi. Allah'ım çok şükür. Platin AP. Tamam geç. 7 yıldız. 5000 7500 259 olmuş. Yani şimdi <laughs> görüyorsunuz değil mi? Bak şimdi 25.000 altınım gitti yani. Ya. Kullandığım çıkan yani olan bir şey geldi. Yani boşa gitmiş gibi yani, anladınız mı? Hani açmaya pek şey değil yani. Değmezmiş gibi yani. Şunu bir kere daha açtım. Hazır ZP gelmiş. Ya inşallah buradan çıkar da hani kurtulurum ona zar harcamaktan. Amacım o şu an. İhtimal çok düşüktür eminim ama. Hadi oğlum. Adam çık bak, beni üzme. Beni üzme. Allah'ım. Ya gelse MPT'ye vereceğim ZP'den kurtulacağım ya. Bir daha hani.
Süresi yazıyor. Bende sınırsız olduğu için bu. Daha önce dedim de yine söyleyeyim. Abi aşırı yanıyor ama lan. Bak bilet olmasa düşsen acayip ZFM boşa gidiyor yani. Bak görüyor musun? Abi bu kadar yanmaz ama lan, ayıp değil mi bu? Ama işte şimdi geldi bak. Çok yoğun hissettim ya. Bu kadar hissetmemiştim. Tek. Ne yaparsam olmuyor. Bundan da şey istiyorum ya. Bir tane alayım mesela. Bir tane alırsam şöyle 7 günlük şey sınırsız ekstra artı 2 şarjör istiyorum. Açtık. Yok. Oğlum son kez hadi. Bak böyle yaptım ya, şak şak bak. Bir an hiç düşünmeden bak. Hiç düşünmeden ansızın böyle yaptığım zaman genelde hiç gelmiyor ama belki şansım terse döner. 1000 materyal. Almıyorum lan bak. 1000 materyal bak, bana tuzak kurdu oyun. Bir materyal sundu önüme, almadım. İkinci şans tamam, bak gel ama. Bak geldi işte. Oğlum gelmiyor ya. Bu resmen gelmiyor. Böyle bir şey olamaz. Son bir tane daha açsam mı? Açmasam mı? Açayım mı? Hadi aldım. Lütfen olmayan bir şey geldi. En kötü ihtimal olmayan bir şey. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir daha açanı var ya, bir daha açanı diyorum ya. Başka bir şey demiyorum ya. Abi şaka gibi bu ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu ne bu? Fetih rütbeler kasası. Bundan ne geliyor? Hadi bunu da alık. Bundan da deste mi çıkıyor cidden? Dur son bir tane daha alayım. Ne anladım ben bu işten? Abi bir tane tam kasa gelsin bari öyle şey yapayım. Ha, o kadar kasa var, deste mi geliyor cidden? Bir tane general gel. Allah razı olsun ya. Şimdi hiç vermeseydin. Ondan da 10 yıldız. Allah süper ya. Yani şunu öyle diyeyim. Aldırmayın. Kimseye bunları aldırmayın. Gerçekten söylerim. Bunu da al. Kimseye aldırmayın. 10 yıldız. 20.000 XP. Güzelim Allah'ım şuraya bak. En rezil açılım olabilir. Cidden rezillik diz boyu.
Yani 55 bin 60 ne kadar 55 bin zula altını gitti ve koca bir hiç. Gördünüz değil mi? Koca bir hiç. Benim bu bıçağım zaten sınırsız ve bu üst üste iki kere geliyor. Ben bu kadar bilmiyorum, benim şansım mı artık nedir bilmiyorum ama bu kadar kötü dizilemez yani. Bu kadar kötü olunmamalı yani. Ayıp değil mi? Bak şimdi bak ben Fetih Rütbe kasasını 4 tane açıyorum. 3'ü deste geliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ne ki bu? Bu eldiveni de merak ediyorum. Ne acaba bu? Hadi bir tane de bunu alayım. Videoda kimse çekmedi. Kimse de görmedim. Nasıl bir şey bilmiyorum ha. Nasıl bir eldiven bilmiyorum. O da el patrona geldi. Ama kötü bir şeye benziyor ya. Dur. Anlarını satayım. Almayın beyler. <laughs> Beyler bayanlar. Almayın. Almayın. Bunu da harcadım. Görmek için. Kimse de görmedim çünkü. Bu da böyle bir şeymiş. Ya Allah'tan ki bir dakika bir bakabilir miyim? Market. Ya Allah'tan el patrona çıktı. Hani şeye düz bir karaktere çıkabilirdi. El patron ama <laughs> kullanır mıyım? Çok zor yani. Sınırsız ama gerçi. Değmez yani bu arada. Ona da değmez. Video özel başkanı açabiliriz. Şundan son bir tane daha alacağım. Abi bak. Niye bilmiyorum. Bunu alıp ZP'yi katlamak istiyorum. Şey Fatih kası gelsin diye de. Bak bundan full şey geliyor. Çok kötü lan. Bak inatla alıyorum niyeyse ben de anlamadım. Bak iki tane teğmen geldi. Allah razı olsun. Son bir tane alın. Başka alanı yani yapsınlar o kadar diyorum. Oh general geldi Allah'tan dur. Hadi bu beni bir güldür. 10 yıldız. 10.000 zula parası. 20.000. Şimdi bu üst üste geldi ya bir dakika. Bu sefer geliyor demek ki dur. Son bir tane daha aldım. <laughs> Öyle deyip açtın ya kendi lafımı şey yaptım. Bak, görüyorum kasa geliyor şimdi bak şimdi geliyor. Şimdi çözdüm bak. <laughs> Çözdüm deyip bir de 32.000. Ha, sanki az kesiyor gibi geldi. Aa Fatih kasası. Bunu bekliyordum bu arada. Osmanlı tokadı. 7500 XP. Bir adet Süper Quantum. Abi şunu şu kadar daha aldım. Bir sebebi var arkadaşlar. Ben bunu boşa almam arkadaşlar. Bir sebebi var. Teğmen kasası tamam. Deste geldi yine. Evet deste. Yine deste. Yok kasa gelmiş. Deste. <laughs> Yok oğlum dolandırıldım ama. Vallahi dolandırıldım. Geçmiş olsun.
Evet, nasıl dolandırılır? İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde dolandırılıyorsunuz. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir başka dolandırılacak içerikler çıkarsa onu da çekeriz videosunu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. <laughs>